Arkadaşlar, e, hepinize merhabalar. Aracımız Mercedes W iki yüz dokuz kasa. Araca ekranlı anahtar yaptık. Şöyle göstermek istiyorum. Açması, kapatması, açması, tuş üzerinden kilitleyip açması. Ayrıyetten burada bir sürpriz. Ve aracımız çalıştı. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Mercedes ekranlı Keyless Go anahtar yapımı. Herhalde ilk W iki yüz dokuz kasa olarak ilkizdir. sıfır beş yüz kırk dört dört yüz kırk beş elli yedi yirmi beş İzmir Bornova Çamdibi'ndeyiz. W iki yüz dokuz Mercedes ekranlı anahtar yapımı. Tabii kontak kapıyı açmamız gerekiyor bir kere. Açtık. Şimdi tekrardan arabayı kilitleyip açabiliriz. Aynı şekilde tuştan da aktif ve bagaj da aynı şekilde. Şuradan da açılabiliyor efendim. Bagajı da açtık. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.